İkinci yargı paketinde infaz sistemimizin iyileştirme ve topluma yeniden kazandırma işlevini insan odaklı anlayışla güçlendirdik. İnfaz Hakimliği Kurumu'nu sistemin merkezine koyarak bu mekanizmayı daha etkin ve infazın ıslah amacına uygun hale getirdik. Üçüncü yargı paketinde özel hukuk alanında sadeleştirici ve hızlandırıcı yenilikleri hayata geçirdik. Elektronik duruşma uygulamasını yargının hizmetine sunduk. Özellikle salgın sürecinde hem yargı camiamız hem de vatandaşlarımız bu uygulamadan büyük fayda sağladı. Geçtiğimiz adli yılın sonunda kanunlaşan dördüncü yargı paketiyle de mağdur odaklı adalet anlayışımızı ortaya koyan yeniliklere imza attık. İnsanımızın masumiyet karinesini, lekelenmeme hakkını güçlendiren adli araçları sisteme kazandırdık. Yine bu paketle vatandaşlarımızın idari makamlara yaptıkları başvurulara idarenin cevap süresini altmış günden otuz güne indirdik. Değerli kardeşlerim, hukukun insanımızın hayatında zorlaştırıcı değil, kolaylaştırıcı, yük olan değil, yük alan bir rol üstlenmesini istiyoruz. Reform adımlarımızın gerisindeki temel yaklaşım da çözüm odaklı bir şekilde yargıda iş ve işlem kolaylığı sağlamaktır. Bu bakımdan reform kavramı bizim için siyasetin ve vatandaşımıza hizmet etmenin en önemli araçlarından biridir. Türkiye'nin adalet ve kalkınma başarısının sırrı devletin milletle beraber yol yürümesi, yol boyunca da kendini sürekli olarak yenileyebilmesidir. Dünyada devlet-birey ilişkisi köklü şekilde değişirken ülkemizde de hemen her alanda büyük bir zihniyet devrimi yaşanmaktadır. Elbette siyaset gibi yargının da bu değişime bigane kalması düşünülemez. Adalet sisteminin işleyişini güçlendirmek, yargıya ve kararlarına güveni en üst düzeye çıkarmak önümüzdeki dönemde de önceliğimiz olacaktır.
Meclisimizin iradesine sunacağımız yeni yargı paketlerinde değişen şartlara göre ortaya çıkan ihtiyaçları, talepleri ve beklentileri kolaylaştırıcı bir yaklaşımla karşılamayı esas alacağız. Bu adli yılda mağdur odaklı adalet hizmetlerinde gerek mevzuat, gerekse idari faaliyetler açısından çalışmalarımızı en üst seviyeye çıkaracak bu tür düzenlemeleri hayata geçirmeyi planlıyoruz. Örneğin icra konularını aile hukuku alanında çocukla kişisel ilişki kurulmasından tamamen çıkaracağız. Bunun yerine mağdur hizmetleri mekanizmasını tesis ederek çocuğun üstün yararını hakim kılacağız. Yine vatandaşımızın kamu kurumlarıyla olan işlerinde öngörülebilirlik ve hukuk güvenliğini artıracak yeni adımlar atacağız. Bu kapsamda idari sulh usulü sistemi rahatlatacak bir yeniliğimiz olacak. Vatandaşımızın kamu ile uyuşmazlıklarında mahkeme mahkeme dolaşmadan dilekçeler, başvurular, dosyalar arasında vakit kaybetmeden hakkına kavuşmasını istiyoruz. Yakında her ilde sulh komisyonlarını devreye alıyoruz. Böylece külfeti azaltan, zahmeti kaldıran, yargının iş yükünü düşüren bir alternatif çözüm yolunu daha hukuk sistemimize kazandırmayı hedefliyoruz. Bugün bir hakime düşen yıllık dosya sayısı adli yargıda yedi yüz dokuz, idari yargıda dört yüz sekizdir. İş yükünde son on yılda yüzde otuz sekizlik bir düşüş sağlandığını görüyoruz. Bu oranı daha da aşağılara çekecek alternatifler geliştiriyoruz. Bir başka yeniliğimiz de özellikle bu salonu dolduran genç arkadaşlarımızı ilgilendiren hakim savcı yardımcılığı müessesesidir. Bu kurumu da yeni adli yılda milletimizin hizmetine sunacağız. Böylece yargı mensubunun mesleğe daha tecrübeli, bilgili ve tam anlamıyla hazır başlamasını amaçlıyoruz. Aynı şekilde coğrafi teminat, tayin, terfi ve atama usulleri gibi konuları da hakimlik teminatını güçlendiren bir anlayışla ele alacağız.
Kıymetli dostlar ve bugün hakim ve savcılık mesleğine adım atacak genç kardeşlerim, tüm bu yapılanların hedefine ulaşması ancak nitelikli, çalışkan, mesleğine aşık insan kaynağıyla mümkündür. Donanımımızı sürekli artırmanız, yorulmadan okumanız, teoriyi ve pratiği yakından takip etmeniz, adına karar vereceğiniz bu millete olan borcunuzdur. Bu uğurda belki deyim yerindeyse çok mürekkep yalayacaksınız. Ama insanımızın yüzünde belirecek minnet duygusu eminim tüm yorgunluğunuzu alacaktır. Hele hele annelerinizi, babalarınızı nedenli mutlu edeceğinizi özellikle hatırlayın. Öğrenmenin ve ilerlemenin temel şartı olan mürekkep yalamak deyiminin kaynağını burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Eskiden hattatların hat yazarken kullandıkları is mürekkebinin silinmesini sağlayan tek şey insan tükürüğüymüş. Dolayısıyla hattatlar yazarken hata yaptıklarında yanlışları o mürekkebi yalayarak silerler, sonra da düzeltirlermiş. Çok mürekkep yalamak deyimi işte buradan geliyor. Yani çok mürekkep yalamış kişi hatasız değil, bilakis hatalarını en aza indirmenin arayışını hiç bırakmamış, en doğrusunu, en iyisini bulmak için bir ömür çaba sarf etmiş kişidir. Her sosyal uğraş gibi yargılama da beşeri zaaf ve hatalarla yüklü kişilerce yapılmaktadır. Adil olmak ve adil görünmek sorumluluğunuza gölge düşürmeyen hatalar, mesleki tecrübenize katkı sağlayacak bir ders, yeni bir bakış açısı kazanmak için fırsat olarak da görülebilir. Hukuki ve beşeri hataların geri dönüşü mümkündür. Fakat adalet hatasının telafisi yoktur. Hayatın her alanındaki tavrınızı, duruşunuzu ve sözünüzü bu çerçevede belirlemelisiniz. Hakimin, savcının lisanı makul surede vereceği adil karardır. Önümüze gelecek her dosyanın içinde en az bir insanın hikayesi, En az bir insanın istikbali ve kaderi olduğunu asla unutmayın. Vazifenizi icra ederken hukukun üstünlüğü ilkesine ve masumiyet karinesine lütfen leke sürdürmeyin. İnancı, konumu, kökeni, kimliği ne olursa olsun tek bir vatandaşımızın dahi hakkının, hukukunun yenilmesine kesinlikle rıza göstermeyin. Adaleti sağlamanın ölçüsü sosyal medyada atıp tutan gerçek niyeti ve kimliği meçhul kalabalıkların tutumu değil, kanundur, nizamdır, maşeri vicdandır. Vicdanınızla kararlarınız arasına hiç kimsenin, hiçbir gücün, hiçbir maddi değerin girmesine müsaade etmeyin. İnşallah sizlerin de çabalarıyla adalet sistemimizin işleyişini güçlendirecek, yargıya ve kararlarına güveni en üst düzeye çıkarmaya devam edeceğiz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken bir kez daha ülkenize ve milletinize yapacağınız hizmetlerden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Kura törenimizin hayırlı olmasını Allah'tan diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor ve göreve başlayacağınız yerlerin milletimiz, ülkemiz için hayırlara vesile olmasını dilerken sizlere de görev mahallelerinizde başarılar diliyorum. Sağlayacaklar.
Evet, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitaplarından dolayı şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz. Ve Zatı devletlerini yüksek müsaadelerinizle bir müddet daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Plaket takdimi ve sonrasında da kura töreni için efendim. Evet, şimdi plaket takdimi için Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Adalet Bakanımızı tekrar sahneye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakan. Efendim şimdi plaketlerini almak üzere yirmi dördüncü dönem Adli Yargı Hakim Birincileri Sayın Şeyma Akgül'ü, Sayın Songül Kaçmaz'ı tekrar sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de yirmi dördüncü dönem Adli Yargı Cumhuriyet Savcısı Birincisi Sayın Selen Güllü'yü plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Selen Güllü'ye de tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız şimdi yüksek müsaadelerinizle Sayın Cumhurbaşkanımız butona basmak suretiyle yirmi dördüncü dönem Adli Yargı Hakim ve Cumhuriyet Savcılarının görev yerlerinin belirlenmesi için kura çekimi işlemini başlatacaklardır. Sayın Evet, Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın Yargıtay Başkanımızı, Sayın Danıştay Başkanımızı, Sayın Sayıştay Başkanımızı, Sayın Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanımızı, Sayın Yargıtay ve Danıştay Başsavcılarımızı, Sayın Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkan Vekilini ve Sayın birinci Daire Başkanını, Adalet Akademisi Başkanımızı, H S K üyelerimizi sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar lütfen. Evet, bakan yardımcılarımızı da sahneye davet ediyoruz.
Tabii dört tane buton var. Ama birbirimizle herhalde böyle E-Devlet döneminde E-buton diyeceğiz.
Tüm yargı savcı adaylarımız için inşallah hayırlara vesile olsun diyoruz. Ülkemizin dört bir yanında inşallah sizlerle adaletin çok daha farklı bir şekilde güç bulacağına inanıyorum. Şimdiden yolunuz, yolumuz açık olsun diyor ve butona bu şekilde basıyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Talha Çalışkan, Kurtalan, Siirt.
Evet. Talha Çalışkan, Kurtalan, Alper Oluk. O nereye gidiyor bakalım? Kalkandere, o benim memlekete gidiyor. Emine Nur nereye gidiyor? Emine Nur Karayazı, Erzurum.
Şurada daha büyük ekranda eğer şey ihtiyaç olursa.
Biz önümüzden görüyoruz. Sevde İrem Kurtalan. Mehmet Bey hep Siirt'e gidiyor ya.
Siirtli olunca
Mehmet Bey Siirtli. Hep oraya çıkıyor.
herhalde.
Ee, Büşra Tosun bakalım nereye? Büşra Alanya.
Büşra burada mı?
Büşra nerede? Öyle mi? Hadi hayırlı olsun bakalım. Meryem Can Polat Akkuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.